Golf tutkunlarının buluşma noktası olan golf türkiye nokta net üyelerimizden Ferdi Bey'in aracını incelemek için bugün İstanbul'dayız. Ferdi Bey aracını Mersin'den teslim aldı ve İstanbul'a kadar yaklaşık bin kilometrelik bir test sürüşü izlenimine sahip. Şimdi onun izlenimlerini aktarması için bize yanımıza çağırıyoruz.
Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz Ferdi Bey.
Hoş bulduk.
Öncelikle hayırlı olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Aracınız çok çok güzel.
Eyvallah.
Ee, Volkswagen Golf yedi olarak M K yedi platformuyla bu aracı piyasaya sundu ve siz de ilk alanlardansınız.
Evet. Şanslılardan.
Evet, ilk şanslılardansınız ve uzun bir yol testi yapma imkanınız oldu.
bin yüz elli kilometre kadar, evet.
İlk izlenimlerinizi spontane olarak alalım isterseniz.
Doğrudur. Şimdi zaten e, Golf hakkında yeterli videolar var. E, spekülasyonlar da çok. Nasıl bir araba? Çok arabayla kıyaslandı. E, Golf dediğim gibi tekrar size az önce söylemiştim. E, bu araba bağımlılık yaratacak.
Evet.
Yani
Öncelikle sürüş izlenimleri olarak sizin görmek istediğiniz nedir?
sürüş, sürüş izleniminde şimdi en çok bahsedilen konuya değineyim ben. Şu bağımsız süspansiyon olayı milletin canını sıkan ki ilk başta ilk başlarda benim de vazgeçmeme sebep olacak bir konulardan bir tanesi.
Tabii ki.
Ee, bağımsız süspansiyonun hissetmiyorsunuz. Fark etmiyorsunuz. Sadece bir böyle bir e, çukurlu yollara ben bilerek girdim. Bir yere bir saptım. Orada deneyeyim dedim. Hafiften bir şey var. Yani bir sertlik var hafiften ama e, tabii bundan önce ben Golf altı kullanıyordum biliyorsunuz.
Evet.
E, aratmıyor. Yol tutuşuna gelirse yol tutuşunu tartışmaya gerek yok.
Zaten bir Golf
Yani daha önce ben e, üç serisi B M W'de kullandım, üç yirmi. E, Golf altıyı yeni verdim. Hep denediğim bir yer vardı.
Passat deneyiminiz vardı.
Bu Galatasaray stadını biliyorsunuz.
Seyrantepe stadı ve keskin bir dönüşü vardır.
Seyrantepe stadının oradan teme, teme bağlanan bir dönüşü var. Orayı böyle hep ben de hep denerim. yüz altmışta girerim oraya. Bununla yüz yetmişte girdim. Emin olmak için.
Gayet güzel.
Yani çok çok başarılı. Çok başarılı. Kesinlikle çok başarılı araba.
Peki öncelikle bir de aracınızdan, motorundan bahsedersek bir altı dizel ve D S G şanzımana sahip.
bir altı, e, yedi ileri D S G şanzımanı, yüz beş P S.
Evet.
E,
Performansı nasıl yoldaki ve Golf altıya göre nasıl değerlendirirsiniz?
perfa-, şimdi ben arabayı aldığım zaman hani şeyi de konuştum. E, basmalı mıyım? Rodaj diye bir şey var mıdır vesaire. Yani rodajın artık eskisi gibi eski arabalarda. Şimdi bunlar milimetrik ayarlarla çıktığı için e, piston aralıkları vesaire. Rodajın pek bir önemli olmadığını söylediler ama ben gene de tabii o şeyi yapamadım ama e, dün gelirken yüz doksan dokuz Kilometreyi dijital ekranda gördüm.
Evet, o zaten Golf altıda da yüz doksan dokuzdan ötesini göstermiyordu.
Evet. Evet, ve yüz doksan dokuzdan sonra e, az zorladım, iki yüzü göremedim. Ki belki ilk olduğundan mıdır, yeni olduğundan mıdır, sonra görür müyüm bilmiyorum ama e, bu, bu sonuçta bu süratlerde yolculuk yapacak halimiz yok ama yüz seksenden aşağıda düşmedim.
İsterseniz öncelikle bir aracı da şöyle uzaktan bir izleyelim.
E, bu şeyin e, zaten lansman rengi olan Pasifik mavi.
Pasifik mavi çok çok güzel. Çok çok da yakışmış bu araba arabaya.
E, Highline, bunlarda on yedi Dijon jantlar var ki
Aracımız bir altı dizel D S G şanzımanlı ve Highline paket
artı opsiyon özellikler var. Fazladan opsiyon özellikler var ki Golf'ü e, arabayı gösteren aslında en önemli özellik değil mi?
artı opsiyon olarak. Opsiyon olarak neler var bu araçta?
Şimdi Bioxa'nın yanında e, gündüz led, U L E D artı uzun far asistanı var.
U L E D, evet. Belirtelim bu arada bu araç platformun A, A üç platformundan alıyor. M Q B platformunun üzerine yapıldı.
Evet, evet.
Ve e, Golf bu araçta daha fazla yer kazandırmak açısından ve maliyetleri düşürmek açısından çeşitli önlemler aldı ve aracı da yüz kilo hafifletti.
Evet.
Bu hafifletmeyi de ekonomi olarak bize geri döndüreceğini söylüyor.
yüz kilo hani Highline, Comfort Line arasında kilolar değişiyor.
Tabii siz zaten burada opsiyonlarınız da var.
Donanıma göre değişiyor. Yani yüz, yüz kiloya kadar.
Evet.
Ama asıl tabii amaç oradaki şeyin, e, mesafenin uzatılması. En basitinden şu şasedeki dingil mesafesinin şu arka tekeri normalde şurada Golf altıda, hatta yan yana getirebilsek göstereceğim. Bunu biraz daha geriye almışlar.
Hı?
Oradan bir iki parmak kadar arka mesafede bir, e, şey var, boşluk var.
Araç
Bagajda kırk litre var. Üst kapağı tabii şu anda bunda orijinal istetme değil, dolma teker dediğimiz şey var.
dolma teker, evet. seksen kilometreye kadar kullanılabilen,
Tam he, onu bir alt kademe indirdiğiniz zaman bagajı müthiş bir iç hacim var.
birazdan gösteririz onu da arkadaşlarımıza.
Onu gösteririm. Şey, e, yani geniş, evet bir fırt daha geniş, bir fırt daha ferah diyebilirim.
Evet. Burak, bir dönseniz abi.
Pause var mı bunda? Aslında var.
Var var. Var var. Bu araç C segmenti de bumerang tasarımıyla yine devam ettiriyor.
Ha, bu, bu merak, evet aynen. O Golf'ün vazgeçilmez şeylerinden e, bir tanesi.
Vazgeçilmez tasarımı.
Aynı kapıdaki kullandığı halı gibi.
Evet. İç mekana bakacak olursak,
Ya şimdi bunda, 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 bunda ben şey söyleyeyim ben size, en hoşuma giden. E, Golf, benim Golf altıda e, ki gibi diyorlardı koltukları. Tam aynı ama renk olarak dikkat ederseniz iki fıt koyu.
evet.
Ve müthiş yakışmış.
Kesinlikle.
Müthiş yakışmış.
Artı olarak gece herhalde daha çok fark edilen ambiyans ışıkları var.
O şimdi zaten kontrol ünitesinden ki o da e, artık şeyden, e, renkli ekran yol bilgisayarından değil, e, radyosundan kontrol ediyor. Onu birazdan size anlatırım. Onda şimdi kapı kolu açma yerinde bir ambiyans ışığımız var bunu görmek için. Tutma yerinde var ve şurada e, gördüğünüz gibi şuradaki bir ince bir led ışık var ki burada şimdi tam belli ama akşam Ee, o yolculukta o görüntüsü muazzam.
Tutma yerinde var. İnce bir led. Birazdan onu...
Ki işçilik kalite, arka kapıdan bahsetmezsek ön kapı.
Evet. Arka kapı, evet, onunla bir hafif bir problem var.
Evet. Bundaki ben size direkt şeyi söyleyeyim. Hani arabada hep, hep mi öveceksiniz? Yolda gelirken benim canım sıkan en büyük nokta neden kaynaklanıyor sanırsam ya bundan kelebek camdan kaynaklanan bir sıkıntı mı nedir? yüz kırk kilometreden sonra ee, çok bir rüzgar sesi, rüzgar sesi maalesef ki var.
Rüzgar sesi mi alıyor? Ama o zaten genel olarak bütün golflerde
Motor sesini duyamıyorsunuz.
izolasyon o noktada sıkıntı yoktur.
İzolasyonu süper. Dışarıyla bağlantın kesiliyor kapıları kapattığın zaman ama işte belli bir süretten sonra şuradan gelen o rüzgar sesi Golf altıya nazaran e, bir fırt fazla.
Biraz da ise iç mekandan bahsedersek
Evet.
aracımızda çokça kullanılan piyano bilekler göz çarpıyor.
Piyano bilek, şimdi piyano bilek çok şey oldu. Ben bu Golf almadan önce forum sitelerinden çıkmıyordum. Yani resimlere bakar ben de karşı çıktım piyano bileğe. Yani abartmışlar diye.
Evet, biz de kendi sitemizde golf türkiye nokta net'te bunu tartıştık.
Hani he, aynen aynen aynen. <laughs> Dedim ki abartmışlar. Yani çok olmuş ama abicim fuarda fuara gittim. Fuardaki arabaya baktım. İçime sinmeyen bir şey var. O da muhtemelen hani oradaki arabaların biraz daha böyle mıncıklanmasından mıdır, elden parmak izleri falan ama e, siz de görüyorsunuz.
Tabii ışık ambiyans da orada olayı değiştirebiliyor. Tabii ki.
Piyano bilek bir arabaya bu kadar yakışır.
İç kısımda medya player'ımız da tabii ki değişikliğe uğradı.
Kesinlikle. Evet. Yani bundaki bu diğer Comfortline ekranlardan bunun en büyük farkı e, Bluetooth.
Sürüşe yönelik bir konsol dikkat çekiyor.
Özellikle ki e, muazzam bir özellik. Direkt Highland'da zaten bu şeyde e, medya dedikleri e, radyoda standart olan bir özellik. Şeyle satıcı da arabayı alırken birden müzik çalmaya başladı. S D kart oku-, okutamadık. Ya bu nereden geliyor? Radyoya bakıyoruz, radyo değil falan. Direkt e, otomatik iPhone'dan başlatmış <laughs> müzikleri.
Öyle mi? <laughs> Çok güzel. Direkt algılıyor yani.
Ve çok net.
İç kısma birazcık göz atacak olursak
Oğlum müzik kaçtı ya. Evet lan görüntü şeye giriyorsunuz.
biz dün akşam yolda gelirken seninle gayet net olarak araçtan sanırım konuşuyorduk. Ben öyle algıladım.
Evet.
Bluetooth çok çok iyiydi.
Hmm, benim sesim sana net geliyor muydu?
Çok çok net geliyordu.
Ha, senin sesin de on numaraydı yani.
O noktada
Bunda bunda gelen okey. Ee, senin sesin de çok iyiydi kesinlikle. O müthiş yani direkt bağlı şeyi ben buradan biraz aracın şeyini göstereyim isterseniz size.
tabii ki.
Gerçi bu e, şeyde YouTube'da artık kolayca bula-, bulabileceğiniz şeyler. Ee, Şimdi yani ses, dil vesaire burada, evet, araç ayarlarından, ayarlardan e, gene burada yol bilgisinde yaptığımız e, lastik ölçüm, sürücü yardımcısı, e, park ve manevraların e, işte
Orada dil ayarlarımız, genel ayarlar, fabrika ayarları, evet, lastik ölçüleri, ses seviyeleri,
arka yanaştığın ses seviyelerini gösteriyor.
ön
E, ışıklarda ambiyans ayrı koymuşlar bir sefer.
ışık ambiyans aydınlatmalarının
Ayak altı ambiyans da ön şeyi farklı koymuşlar. Ha, evet burada.
göstergeleri farklı.
E, gene Coming On Leaving Home on beş saniye ayarladım. Normalde on saniyede o.
Bunu daha öncesinde M F I göstergede gösteriyordu.
Oradaydı. Şimdi artık her şey radyo üzerinden.
Şimdi ekranı alınmış.
Aynen kesinlikle ve bu gerçekten yerinde bir karar olmuş.
Aynaların fasılı.
Şu anda benim saat bir saat ileri ayarlayacağım. Daha <laughs> vaktim olmadı.
Evet. <laughs> Siz de tabii yoldan geldiniz ve
Yani ya bu, bu çok güzel. Bir, bu küçük, hani tamam sekiz inç herkes ister ama kesinlikle yeterli.
evet. Direksiyonda bir alt kısımda kesik göz-, görünüyor.
Kesinlikle yeterli.
Spor direksiyon tarzında.
Bu da bu evet bunu bunu işte hani şeyde de A üçte de var biliyorsunuz. E, B M W'nin çoğu bir serisinde var. Tamamen e, uzun yolda, yani süratli hızlarda ki çünkü kısa dönüşlerde, direksiyonun kısa teknik hareketlerinde şu dize e, koruması için hem şık bir görüntü vermiş hem de e, kolaylık.
Diz mesafesini korumak için. Evet. Bu araç cam tavan opsiyonlu ama sanırım iç taraftan birazcık sunroof büyütülmüş gibi.
Evet, cam tavan opsiyonlu. Yani şimdi dışarıdan baktığın zaman yarıya kadar bir cam tavan gibi duruyor ama kesinlikle e, sunroof'tan yalnız bir dört parmak, dört parmak büyük sunroof'tan.
Dışarıdan tamamen bir cam tavan. İç kısım biraz daha büyük. Evet. İç kısımdan sunroof.
Kesinlikle. Yani a, a, zaten aydınlatmalarında laf yok.
Aydınlatmalar çok çok güzel.
Koltuklar e, çok iyi.
Arkanın, arkanın genişliği çok çok daha iyi Golf altıya göre.
Aynen.
üç santim daha uzun, uzamış durumda.
Şu anda koltuklar bayağı geride ama
Evet. Boy bir seksen dört ve arka mesafedeki diz mesafemiz oturduğumuzda ön tarafında çok çok rahat olmasıyla beraber.
ki boyunu da söylersen
Evet. Burada yeni Golf yedide ön plana çıkan arka baş mesafesinin tavanla olan açısı çok çok iyi oldu. Daha basık olmayan bir hat çizildi bu Golf yedide.
bazı şeyler var mesela dışarı şey, e, böyle milletin hani merak ettiği sorular var. Ondan bahsedelim. E, şimdi araç artık şeyi diz mesafesini bilmem neyi artık geçtik bunları. Yani bagaj hacmidir. Bagaj hacmi evet e,
Evet, bak, bagaj hacmi zaten hatchback bir araba için yeterli düzeyde. Daha büyüğünü arayanlar zaten sedan araca geçmeli diye düşünüyorum.
yeterli ki bunun, evet şu anda bir üst kademeye koydum ben bunu. Bir alt kademeye koyuyorsunuz, bir karış daha bir yer alıyorsunuz.
Lastik konusu, evet.
Bunu çıkartıyorsunuz, buraya koyuyorsunuz ki videolarda var, ondan anlatmaya gerek yok. Gene koltuğu yatırdığı zaman büyük bir hacim kazanıyor. Ha, bunlar sıkıntı değil. Şey neyi, forumdaki arkadaşlar neyi merak ediyor? Merak ettikleri şey hani yakıt.
Yakıt, evet.
Ben e, yakıtı nasıl denedim? Yani çok hani öyle bin kilometreye nasıl geldim?
Yani bin kilometreyi nasıl geldiniz?
E, Mersin'den Ee, Konya'ya kadar yüz yirmi yüz kırk, yüz yirmiden aşağı hiç düşmedim. Ee, şeyden sonra e, Konya'dan Ankara'ya kadar yüz kırk yüz altmış. Ankara'dan İstanbul'a e, emin olun yani yüz altmışın altına düşmedim. yüz seksen yüz doksan, bazen iki yüzü de gördüğüm oldu.
Ve yakıt olarak, parasal, maddi olarak söylerseniz hani ne kadarlık bir üç yüz milyon.
Ee, tam üç yüz milyon. Tam üç yüz milyon. E, ortalaması orada gösteren, en son finalde gösteren yüz sekiz kilometre ortalama. Diyor ki ben yüz altmıştan düşmedim. altı nokta dördü de geçmedi.
altı nokta dört gayet iyi bir rakam.
Yani bak, e, yakıt, yakıt çok iyi.
Yani bahsettiğiniz e, kilometre hızlarına göre
E, yani ben zaten bunu istiyorum arabada. Ben basacağım, geleceğim. Yani doksanla gittikten sonra ben yani aracın içi de çok konuşuyordu.
kesinlikle bütün araçlar standardı yakalar o şekilde. İsterseniz bir de bir tur atalım abi şöyle.
Tamam.
Forum. Gel abi sen de arkaya. Gel abi sen de arkaya. Bir kişi arkaya otursun, bir kişi de dışarıdan çeksin. Burak bin arabaya. Sen otur.
Bu şeyde e, kontak, e, kontağı bırak, sadece çevirip bırakıyorsunuz.
Golf yedinin içindeyiz ve ilk çalıştırması. Onu bir tekrarlayabilir miyiz Ferdi Bey?
Göstereyim. O bu şimdi normal e, tabii beklememiz gereken ışıkları bekledikten sonra sadece kontağını çalıştırma bekleme değil.
Evet.
Sadece çevirip bırakıyorsun, kendi çalıştırıyor.
Otomatik olarak algılıyor.
Bunda aynı Passat'lardaki gibi emniyet kemerini eğer takmazsanız auto hold devreye girmiyor. Artı Blue Motion'ın en güzeli start stop e, devreye girmiyor.
Çok çok güzel. Bütün güvenlik önlemlerini düşünmüş.
Yani güvenlik, evet kesinlikle.
Yani diyor ki e, gerekli güvenlik önlemlerini almadan bu araç yola çıkmaz.
Aynen öyle. Ee, benim kapı açık gözüküyor herhalde. Pardon, arka kapı. Şikayetim var. Tamamdır.
Evet, o arada telefonumuz da geldi.
<laughs>
İsterseniz bir cam tavanı kapanışını da gösterelim.
Kapatalım. Arkayı komple. Heh. Evet. Bunda
Evet, şu anda bir yeni Golf yedinin içerisindeyiz.
evet aynen. Şu, yani şimdi dışarıyla bağlantımızı keselim hatta.
Evet.
Çünkü en sevdiğim olay.
Ve araçta tamamen bir izolasyon söz konusu.
Evet. Yani kesin, kesinlikle.
Dışarıyla ses bağlantımız tamamen koptu.
Start stop olayında hani kalkışta şimdi e, Golf'te biliyorsun start stop hani e, Passatçılar bilir en çok ama şimdi yeni Golf'lerde standart, hani Comfort Line'dan tutun ha, Midline, Trendline'a kadar standart olan bir start stop var.
Evet. Yaklaşık bir iki üç saniye sonra herhalde motor kendini kapatıyor.
Herkes onu merak ediyor. Şimdi bakın motor kendini kap- kapattı, stop etti, görüyorsunuz. Ha, ışıkta gecikir miyim diyor.
Hı hı.
Aynen hareket, yani beni de şaşırtan olay bir şey. E, araç geçecek gerçi şimdi ama ayağınızı çektiğiniz zaman çalışıyor, gazı verdiğiniz zaman gidiyor.
Evet, öndeki araca da
Gördüğünüz gibi. Tekrar göstereyim. Buyurun.
tekrardan durdu şu anda motor.
Evet.
Tabii bir de bu araçta Mesafe kontrollü, acil destek.
Evet. Şimdi pre-crash, çarpışma asistanı zaten e, Comfort Line'larda olsun hepsi standart.
Hı hı.
E, çarpışma asistanının şeyi en, en büyük etkilerden bir tanesi şu, hani emniyet kemerini germesi, hani hissettiği zaman, ki bunu testlerde İspanya'da e, özel sürücüler göstermiş. yüz, yüz yirmi kilometre hızla giderken direksiyonu birden sol sağ yapıyorlar. Arabanın hani çarpışma tehlikesi olduğunu hissettiği anda camları kapatıyor ki iki parmak boşluk bırakıyor sadece camlarda. O da e, hava yastığı patlarsa gazın içeri sızması için, dışarı çıkması için.
Evet.
Cam tavanı kapatıyor, emniyet kemerini geriyor.
Hı hı.
E,
Bu arada cam tavanında komple bir perdesi de mevcut.
evet, bu seferki perde daha bence güzel olmuş ya. Evet.
Araçla ilgili aklımızda çok fazlasıyla soru işareti kalmadı. Bir tek benim dikkatimi çeken sanırım katlanır ayna.
Yok. Yok. Aa, şimdi o yani Golf altıda var mıydı Highline'de ilk geldiği zaman?
Highline'de ilk gelen pakette yoktu.
Ya, yoktu. Bun, bunda, bunda da daha sonrasında gelecek.
Sanırım bunda da daha sonrasında eklenecektir.
Arka led de yok. Arka led de gelecek. Yani bunlar, bunlar dert edeceğimiz konular.
Arka de gelecektir. Bunlar tabii Doğuş'un, <laughs> Doğuş'un sanırım ee, birazcık <laughs> satış yöntemiyle alakalı.
Ee, ama şimdi hani onları da onları da katarsan şimdi bu arabanın fiyatı yetmiş yediye geliyor.
Evet.
Onları da koyduğun zaman seksen. C segmenti bir arabaya seksen dediğin zaman adam hani bir sefer bir afallıyor. Ama ben şu anda bu arabayı aldıktan sonra e, geldikten sonra o parayı sonuna kadar hak ediyor abiciğim.
Son son olarak zaten. Evet, C segmentinde Golf sekiz çıkana kadar tahminimizce çıkacak olan tüm araçlar Golf yedi ile karşılaştırılacaktır. Yine bence sınıfının lideri olacak ve çok satacağına inanıyorum. Farklı karşıt görüşler olacaktır. Ama dediğim gibi tekrardan Golf yedi ile karşılaştırılacaktır Golf sekiz çıkana kadar. Hepinize mutlu günler.